10 takım, 10 farklı renk düzeni ve lansmanlar. Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün bu videoda Formula 1 2023 gridindeki araçların renk düzenlerini sıralarken aynı zamanda lansmanları da bu değerlendirmeye alacağız. Bu konuda sadece kendi fikirlerim yok. Genel anlamda Discord tarafında yapmış olduğumuz oylamanın da etkisi olacak, onu da belirteyim videonun başında. Ve aynı zamanda F1'in kendi resmi anketini de baz aldığımızı söylemem gerekiyor. Yani kendi fikirlerim, sonrasında Discord sunucumuz, son olarak da F1'in resmi anketini birleştirmiş olacağız bu videoda. Önümüzdeki günlerde sezon öncesi testleri başlayacak. Perşembe günü, cuma, cumartesi şeklinde ve sezonla ilgili birçok önemli haber ortaya çıkacak. Bunların hepsini detaylı şekilde kanala yükleyeceğim. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle yeni gelişmeleri kaçırmazsınız. Sene sonuna kadar 40.000 olmama yardımcı olursanız çok sevinirim ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına yine renk düzenleriyle ilgili sıralamanızı bekliyorum. Şimdi sıralama şeklimiz S, A, B, C, D şeklinde olacak. Baktığımızda F1'in kendi resmi anketindeki sonuçları söyleyeceğim şimdi. %31 ile Mercedes W14 en iyi renk düzenine sahip olarak seçilmiş. İkinci sırada Scuderia Ferrari var. Üçüncü sırada ise Alfa Romeo %15, Ferrari ise %19'luk bir oy oranına sahip. Twitter'daki yapılan ankete göre böyle bir durum söz konusu. Discord sunucumuzdaki oylama durumuna göre baktığımızda birinci sırada Ferrari var, ikinci sırada Mercedes, üçüncü sırada Aston Martin seçilmiş. Sonrasında Haas, Williams ve Alfa Romeo gibi takımlar eşit derecede oy almış. Şimdi ise kendi fikirlerimle sıralamaya geçiyoruz. Takımlar şampiyonasındaki sıralamaya göre gideceğiz. Williams var ilk sırada. Williams geçen seneki renk düzenini korumuş olsa da mat renge geçiş ve karbon fiber olan kısımları mavi renge boyayınca daha iyi bir renk düzeni ortaya çıkmış. Bu nedenle ben Williams'ı C tarafına alacağım, Williams aracını. Şimdi sırada Haas var. Takımlar şampiyonasını 9. sırada bitirmişti. Haas geçen seneye göre daha iyi. Genellikle 2018 ile 2022'nin bir karışımı söz konusu. Haas'ı da ben muhtemelen C'ye alacağım, Haas aracını. Tabi sonrasında son bölümde bir değişiklik yapabiliriz, onu da söyleyeyim. 8. sırada ise AlphaTauri var. AlphaTauri'yi pek beğendiğimi söyleyemeyeceğim maalesef. Hani çok bana hitap eden bir renk düzeni olmadı. Özellikle jant kapaklarının kötü durduğunu düşünüyorum ben açıkçası. O yüzden AlphaTauri'yi son sıraya, D bölümüne alacağım. Sırada Aston Martin var. Aston Martin geçen seneyle aynı renk düzenine sahip. Geçen sene de oldukça güzel bir görünüş vardı bu araçta.
Ve yeni aerodinamik parçalarla beraber araç fazlasıyla güzel görünüyor. Ben Aston Martin'i A bölümüne alacağım. Yani en iyiden bir alt kısma alıyoruz Aston Martin'i. Aston Martin sonrasında Alfa Romeo bu sezonun en güzel araçlarından birisi. Geçen sene de güzeldi ama karbon fiber detaylara geçtiler. Onlar da muhtemelen avantaj yakalayabilmek adına siyah bir renk düzeni var. Biraz daha Audi havası var araçta ama fazlasıyla güzel. Ben Alfa Romeo'yu S bölümüne alıyorum. S bölümünün de kendisine göre bir sıralaması olacak. En iyiden ikinci, üçüncü şeklinde, onu da belirteyim. Alfa Romeo sonrasında McLaren var. McLaren geçen seneyle aynı renk düzenine sahip. Hiçbir değişiklik söz konusu değil. Biraz daha hani farklılık yapılabilirdi. Papaya turuncusu güzel bir renk olabilir düzgünce tasarlanırsa. Ama 2 senedir çok iyi bir renk düzeni olduğunu söyleyemeyeceğim. McLaren'i ise B kısmına alacağım. Hatta şöyle yapıyorum. McLaren'i C'ye alıyorum. Williams'la Haas'ı B kısmına alacağım. Bu şekilde bir değişiklik yapıyoruz. McLaren sonrasında Alpine var. Alpine geçen seneyle aynı ve BVT pembesi araca yakışmıyor. Özellikle Alpine'in mavisi çok iyi bir renk düzeni olabilir ama onu güzel şekilde kullanamadılar. Geçen seneki renk düzeniyle aynı devam ediyorlar. Bir değişiklik olsaydı fena olmazdı açıkçası. Karbon fiber detaylar ve aracın arkası güzel görünüyor ama ben Alpine'i C kısmına alacağım McLaren'le beraber. Geliyoruz büyük isimlere. Şimdi sırada Mercedes var. Mercedes W14'te muazzam bir görünüşe sahip. F1'in kendi anketinde birinci sırada bitirmiş oldular. Mercedes'i ben de çok beğendim. Karbon fiber detaylara geçiş yapılması, siyah rengin geri dönmesi ve mat bir siyah renk kullanılması çok iyi bir hava kattı araca. Ve Mercedes'i S kısmına alıyorum Alfa Romeo'nun önünde. Şöyle bir değişiklik yapıyoruz. Alfa Romeo bir tık daha geriye düştü. Sırada Scuderia Ferrari var. Ferrari'nin renk düzeni F1 75'te zaten güzeldi. Bu sene daha da iyi olduğunu düşünüyorum ben. Mercedes W14 ile eşit olarak görüyorum ben Ferrari'nin renk düzenini ama burada bir eşitlik durumu olmadığı için bir tık önüne koymak zorunda kaldık Ferrari'yi. Yan bölümdeki karbon fiber detaylar, aracın kanat kısmındaki kırmızı detayları ve daha açık bir kırmızının kullanılması Ferrari'yi bir tık daha öne taşıdı. Ama çok yakınlar Mercedes'le beraber bence görünüş anlamında. Ve geçen yılın şampiyonu Red Bull. Takımlar şampiyonasını almıştı Red Bull tarafı. Red Bull konusunda şöyle bir düşüncem var. Tamam, bir klasik oluşturulmaya çalışılıyor. O konuda bir sıkıntımız yok. McLaren turuncuysa, Ferrari kırmızıysa, Mercedes bu sene olmasa da gümüş gri onun rengi ise Red Bull da burada bir efsane renk düzeni oluşturmaya çalışıyor ki bunu büyük ölçüde başardı. Bundan 20 yıl sonrasında bu renk düzenini efsane olarak göreceğiz ama bir tık değişiklik olsa bence fena olmazdı. Nasıl ki işte 2014'te 13'te mor mavi eklentiler artmışsa öyle bir eklenti yapılsa harika olurdu. O nedenle ben Red Bull'u B kısmına alacağım araç renk düzeni anlamında.
Yani sıralama bu şekilde. S bölümünde Ferrari, Mercedes, Alfa Romeo, bir altında Aston Martin, B bölümünde Williams, Haas ve Red Bull'u görüyoruz. Red Bull'u hatta şöyle Williams'ın önüne alıyorum. Biraz daha iyi oldu bu şekilde. McLaren'le Alpine C kısmında ve AlphaTauri'yi D bölümüne almış olduk. Bir de Alpine'in pembesi var ama onu da muhtemelen C kısmında bırakırdım aynı şekilde. Lansmanlara gelirsek en iyi lansman bence Ferrari'deydi. Aracı pist üstünde görmek inanılmazdı. 2007 yılındaki McLaren'in lansmanına benzer bir gösteri görmüş olduk. Gerçekten harikaydı. İkinci sırada Aston Martin'i yazarım lansman konusunda. Üçüncü sırada ise Mercedes'i yazarım diye düşünüyorum. Bence ilk üç bu şekilde bir lansman durumu söz konusu. Dördüncü sıradaki lansmana bakarsak McLaren de fena değildi. Çok uzun tutmadılar. Sonrasında 5. sıraya hangi takımı yazabiliriz? Alfa Romeo gelebilir. 6. sırada Williams, 7. sırada Red Bull olur. 8. ve 9. sıra AlphaTauri ve Haas'a gider. Gerçi onlar pek lansman yapmadı ama özellikle Haas direkt olarak aracı yayınladı. Son sırada ise Alpine'i yazarım lansmanlar konusunda. Evet, bu şekilde bir sıralama yaptık. Güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Uzun zamandır yapmak istediğim bir videoydu. Genel anlamda sezon öncesi zamanında. Umarım keyif almışsınızdır. Bunun gibi içeriklerin devamı için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz güzel olur. Yorumlar kısmına sizlerin de sıralamasını bekliyorum. Aynı zamanda Discord sunucusuna gelerek bunun gibi etkinliklerin bir parçası olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.